Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, günde üç video attım. Yani üç video değil de iki video attım. Birincisi haydi elli abone, ikincisi ise bu Soccer Star'ın üçüncü sezonunu artık tamamlıyoruz. Biliyorsunuz ki ellinci bölümümüzde kalmıştık. Ve sezon üçe geçip tamamlayacağız bu sezonu. Tamamlayacak halde durmuyor da. Neyse, hadi başlayalım. Evet, Bologna ile maçımız var. Hadi bakalım. <coughs> Evet, hadi bakalım. Ver pası. Oy. Allah, yes. Tamam, sorun yok. Gol atar mısın? Oy! doksanın yerine kim attı? Bu atmış. Arkada da ben varım. İsa Yemi Allah'sın. Kafa golü. Player Part iki. Evet. Değerlendirmeyeceğim şimdi. Hadi. Kim? Udin Say. Ama oyunda ama oyunda Udine diye yazmışlar. Evet. Hadi bakalım. Allah. Allah seni. Dur. Şurada ver abi şu oyuncuya. Yani bana. Aa, gol. Olmazsa iflas edeceğim. <coughs> Şimdi olmazsa iflas ederim. Bir daha da oynamam. Aa ama. Bak, eğer verdiğim şutta olmazsa, bak olmazsa iflas ederim. İflas etmeyeceğiz tabii ki. Sıkıştırı. Neden iflas ederim? Evet. Bir bir kaldık. Bunu bir önceki bölümde söylemiştim. Bunları kesin sakın kesinlikle ya şey güvenmeyin. Çünkü biliyorsun <coughs> siz de biliyorsunuz e, bedavalar şey olmaz. Sadece arkadaşınızdan hediye bedava olabilir. Yani bunu zaten hepimiz biliyoruz. Bedava diye bir şey yoktur. Bunlara sakın inanmayın arkadaşlar. Ve daha da fazla Player Bartu Hissettim şarkısı ve kanalımız için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bunlar gerçekten kanalımız için çok önemlidir. Bak, bunu gizli tayfa. İkinci, ikinci tayfa size söylüyorum. Abone ol, Minecraft videosunda abone olma, ol, olmayabilirsiniz de bunu da söylüyorum yani. Bir kere söyleyecek ondan sonra söylemez diye abone olmayın. Ona göre. Ay. Ver abi pası. Vur. Su. <coughs> Bunda Allah üçü mü yiyeceğiz? Üç yiyeceğiz dedim. Üç yedik. Oğlum biz şey miyiz be, yeter. Yenildik. Çok basit. Üç iki yenildik. Evet, hoppala. Birleşti mi? Bak yine bunlar çıktı. on sekiz artı. Bakın arkadaşlar, on sekiz artı on, çünkü dur bir dakika. Bakın. Bakın on sekiz artı olsa da inanmayın. E, geç şunu. Sanki bunu mu izleyeceğiz? <coughs> Evet. Burada, burada arkadaşlar ben iki gündür hastayım. Benim için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben beş dakika, bir dakikalığına geliyorum. Geldim. Geldim arkadaşlar. Allah, yerime oturamıyorum. Help me. Allah, evet evet. Şimdi antrenman. Şuradan. Aha. Aa, arkadaşlar. Nasıl kurtar? Hmm. Ay! Hay hay. Agresif kariyerde tarih çektik. Bunda da tarih çektik. Sü. <coughs> Agresifte tarih çektik. Bunda da tarih çekiyoruz. Ay, telefonu ne kadar güzel yaptı. Uzayla alaka? Astronotla alaka? Amin ederim. Amin. Burada arkadaşlar bakın bu işaretler biliyorsunuz ki siz şimdi bir dakika. Bu. O arkada fon müzik. Eh, ziyafet var.
Elim yarıldı. Allah, bir saniye arkadaşlar. Ha. Bakın arkadaşlar, telefon ne kadar güzel oluyor. Masmavi. Dur şu kısmı da tamamla. Hop hop hop. Oldu. Hop, şu kalması. Oldu. Bitti. Uh. <coughs> Arkadaşlar yemin ediyorum parmak kaslarım güçlendi. <coughs> Evet, şimdi milli takım maçları. Oo. Arkadaşlar, balon, balonlar alan kişinin şeyini ş, milli takımıyla karşılaşıyoruz. Karim Benzema tabii ki de. Benzema bu sezon şey Ballon d'Or aldı değil mi? Evet. Evet, Benzema Ballon d'Or aldı oğlum. Siz bilmiyordunuz herhalde. Adam da birinci Ballon d'Or'unu aldı. Bir de otuz üç yaşına <coughs> otuz dört yaşına gelmiş. Daha yeni Ballon d'Or alıyor. Player Bartu ailesi. Neyse. Şimdi ben oradan bir efsane gol çekerim. Oy! Aa, tarih kolyeleri. Şimdi bir dakika. Hop, al sen şunu. Bre. Allah! Allah seni. Uh. Hop. Hadi. Aa, kafa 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 kafa. Evet. Hop. Ver pası. Oo arkadaşlar. Poza bak. Ay ne kadar güzel duruyor. Player, Player Bartu ailesi. <coughs> Evet, yenildik herhalde. Tam göremedim. Nasıl be, pizzacılık herhalde. Oğlum sadece iki pakette geldi. E bir sürü alsın. Oha. Yok artık. Bunu da sen paket yap. Şimdi, şimdi kendimiz mi yapacağız? <coughs> Bakalım. Evet, kendimiz yapacağız. Allah. Ben ilk önce hemencik bir şey ya şey yapacağım. İşte player ailesi full olana kadar bekleyeceğiz. Bekliyoruz. La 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 la. Hoppa. Yemezler. Hoppa. Şimdi de alıyorum. Hadi max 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 max. Allah dur dur abi. Max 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 max. Max olsana be yeter. Allah piştik burada. Heh, max oldu. Şimdi ben bunu da alayım. Dur. Alıyorum. Heh. Evet. Ee, bu ne diyor be? Allah neyse dur. Evet. Al sen şunları. Yam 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 yam. Sen bana çok kötü sözler yaptın. Ben de sana çok kötü bir şey yapacağım. Ooo, player vardı ailesi. Bu ne kat oldu? Ha oldu. Şimdi ben, ben bu paraları alayım. <coughs> Arkadaşlar biz herhalde pizzacılık oynamıyoruz. Soccer oynuyoruz. Dalmışız buna. Arkadaşlar artık bu bu levelde e, üçüncü sezon üçüncü sezonu tamamlamak istiyorum. Şu anda elli üç elli dörtteyiz değil mi? Evet, elli dört. Evet, şimdi ooo Milan. Milan'la Milan stadındayız. Hadi ver abi. Aha. Gol olmazsa Soccer bir daha oynayamayız. Player Bartu oynayalım diye kendini kendini gaza getirdi. <coughs> Aa, ben bu oyunu seviyorum. Eskiden oynardım. Ama mermi lazım. Ha. Allah seni. Evet tamam. Şundan da ben mermi alayım. O tek attım. Aa, bunlar ne? Bana daha hızlı şutlar gerek. Hah, S mi? Wow! Player ailesi. Havai fişekler. Ne? Rainbow Friends! Rainbow Friends! Abi, abi bas Rainbow Friends geldi. Player Bartu ailesi. Arkadaşlar bu Rainbow Friends geldi. Bu <coughs> bu üçüncü videomuzda gelmişti. Değil mi? Ah be. O günleri özledim. Neden? Evet. Sırada beş bölüm kaldı. Yok, altıda. altıda evet. dört bölüm kaldı. Evet. bir, iki, üç, dört evet. Sonunda herhalde bir kupa alacağız. Ah, şu Napoli'yi de gelelim. <coughs> Evet, Napoli şu anda gol, hiç gol atmamış. Güzel, güzel. Oo, haydi bir gol. Hadi. Ne pü. Takım olsa tamam da kendim olsa direkt iflas ederim. Allah. Oğlum bu nasıl bir bir ailesi? Bakın bu nasıl bir pas? Hayya. <coughs> Evet, aha. Koşacağımı da ben yetişeceğim be. Yes. Şunu ben, şuradan ben alayım. Tıt. Top küfür etti. Yani küfür ettiği için de özür dilerim. Top bak bir daha küfür etme. Tamam abi ya. Ne kızıyorsun? Oğlum yayındayız, yayında. He tamam o zaman. Ben bu oyundan hiçbir şey anlamam. Sayı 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 diyerek bir şeyler yaparım ama. <coughs> Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben şu bölümü de geç. Arkadaşlar ben bir dakikalığına geliyorum.
Evet. Evet arkadaşlar. E, bu burada kapatmak zorundayım. E, şarjım bitiyor. Ya gerçekten üzgünüm arkadaşlar. E, gerçekten üzgünüm. E, oyunu bitiremediğimiz için. <coughs> Sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın Player Bartu ailesi. <laughs>